Evet arkadaşlar, ben Bulut, karşınızda Çarım Amasyalı. Arkadaşlar bugün size şeytan işgalini göstereceğim. Şöyle hemen etkinlik geldi. Arkadaşlar burada bölgeler var. Bu bölgelerden herhangi birine saldırabiliyorsunuz. Şu anda biz şu bölgeye saldıracağız. Hemen girelim arkadaşlar. Arkadaşlar girdiğimizde şu bölgede üç tane falan boss var. İşte bu bosslarla savaşacağız. Bu bossların içinden anahtar almaya çalışacağız. Arkadaşlar e, şu anda dört dakikası falan var. Sizi o kadar bekletmeyeyim. Hemen şöyle boss doğana kadar. Hatta şu arkadaşı öldürelim, öyle kapatalım. Arkadaşlar burada sadece tek bir sunucu değilsiniz. Diğer sunuculardan da bu şekilde rakipleriniz olacak. Hani bu gerek bunlarla. Mesela şu anda arkadaşımız konum attı. Ben o, oraya geçeceğim. Çünkü ekipçe daha hızlı keseriz. Diğer türlü gerçekten ölmüyorlar. Hani şöyle hızlı bir şekilde. Burada tek amacımız arkadaşlar hani kutsal kan alabilmek. Bu kutsal kanla da şeytan çatlağını açacağız. Şimdi hemen bosslar da olsun göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boss'umuz şu şekilde dört yüz otuz level. Bakalım yani kesmesi o kadar kolay değil. Şu anda altı yedi kişi saldırıyoruz ama hani gerçekten zorlu bir boss. Bundan arkadaşlar şeytan kanı almaya çalışacağız. Veya şeytan çatlağı anahtarı. Bakalım yani nasıl bir drop'umuz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sekiz x canı kaldı. Hani ne kadar zor kesildiğini görün diye. Şu anda hemen hemen bir on kişi vuruyor ama ne, ne kadar zor kesildiğini görün arkadaşlar. Şimdi buradan amacımız drop olarak şeytan kanı, e, işte veya herhangi anahtar. Bakalım arkadaşlar nasıl bir şey atacak. Evet. Arkadaşlar sadece bir tane item alabildim ben. Diğer arkadaşlar büyük bir ihtimalle almıştır. Aynen, şeytan kanı öz. Şu itemden arıyoruz arkadaşlar. Hani artık kime çıkar? Neyse, orası da bitmiş. Şimdi diğer bölgeye geçelim hemen.
Arkadaşlar üç boss oradan gitmiş, üç oradan gitmiş. Bütün bossları kesmişler ya. Şu anda geçebileceğimiz bir bölge yok arkadaşlar. Anahtar aldılarsa arkadaşlarımız. Şu anda ekranda bir şey açılacak. Oraya tıkladığımızda gireceğiz. Oo, burada varmış biri. Evet arkadaşlar, otomatik olarak zaten dışarıya atıyor. Şu anda gördüğünüz gibi tekrardan attı. <clears throat> Yani küpe olan veya anahtar olan bir kişi kapıyı açacak. Ona göre gireceğiz. Evet, şimdi ekrana gelecek arkadaşlar. Bir arkadaşımız kapıyı açacak. Ve tekrardan şeytan çatlağına gireceğiz. Mesela şöyle bir yazı geliyor arkadaşlar. Bastığımızda Arkadaşlar bu dört boss seri bir şekilde kesiyoruz bunları. Bunlardan vereceği ödüller de şu anda dur tam göstermiyor arkadaşlar. Kesiyoruz, yirmi saniyede bir tekrardan canlanıyor. Arkadaşlar burada önemli olan şey sıralamanız. Hani sıralama size puan veriyor. Şu anda beşinci sıraya oturdum. Yani güzel bir sıralama yakaladığınızda güzel itemler alırsınız. Mesela şu anda bitmiş olsa benim alacağım itemler burada gösteriyor arkadaşlar. Bu kadar anahtar alabiliyoruz. Arkadaşlar ben burayı hızlı bir şekilde geçeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son on saniye. yüz elli üç puan kasabildim. üçüncü sıradayım. Bakalım arkadaşlar. Sıra ödülleri gördüğünüz gibi şu şekilde dağıtılıyor. Evet. Üçüncü olarak bitirdik arkadaşlar. Ödüllerimiz geldi. Şimdi varsa bir arkadaşımızla daha o da atacak. Bakalım hemen oraya da hızlı bir şekilde gireyim. Arkadaşlar bu anahtarları şimdi hepsini bir toplayayım arkadaşlar. Size ne yaptığımızı göstereceğim. Şöyle ekrana yazı geliyor. Tekrardan girdik arkadaşlar. Mesela bu bölgede de üç boss var. Bu üç boss'u keseceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar burada normalde manuel olarak e, otomatik olarak yapıyor ama siz isterseniz manuel olarak da hareket ettirebiliyorsunuz. yirmişer saniyede bir seri olarak doğuyor bosslar. Önemli olan ne kadar boss öldürdüğünüz, ne kadar puan aldığınız ve sıralamaya girdiğiniz. Çünkü ona göre hani anahtar dağıtılıyor, ona göre item dağıtılıyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde burayı da bitirdik. Arkadaşlar bu da bitsin, size o şekilde göster. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi on saniyemiz kaldı. Dördüncü sıradayım yine, sıralama değişmezse. Aynen burada da dördüncü olarak bitirdik arkadaşlar. Hani bakalım. Buradan da Buradan da anahtarlarımızı aldık. Arkadaşlar yine bir anahtarımız daha var gireceğimiz. Ama onu sunucu geldiği için sunucudan sonra açar arkadaşlarımız. Şimdi bu aldığımız anahtarlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Şuradan şeytan ruhuna tıkladığımız zaman arkadaşlar anahtarların karşılığında şu şekilde canavarlar alacağız. Bu canavarları etkinleştirmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar burada bir defa ısıt, on defa ısıt diye bir mevzu var. Bu isteğe bağlı, nasıl isterseniz. Ben de şu anda yirmi üç tane pembe mor anahtar, on sekiz tane sarı, beş tane de kırmızı anahtarım var. Arkadaşlar en önemliler kırmızıları. Şimdi on tane şöyle görmeniz için ısıtayım hemen. Arkadaşlar düşen canavarlar burada. Hem canavarları düşüyor hem de canavar itemleri düşebiliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir biraz bireysel vuracağım. Arkadaşlar bir itemden üç, üç tane, bir anahtardan üç item de düşebiliyor. Bir anahtardan bir item de düşebiliyor. Mesela gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha şundan vuracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu da birine onlu vurayım hemen. Şimdi bir tane de. Evet. Son iki anahtarımız. Şimdi arkadaşlar topladığımız itemler envanterde. Şimdi arkadaşlar size göstermek istediğim. Şimdi burada hangi canavarınıza daha çok güç verdiyseniz onu yükseltin. Mesela benim bu canavarım daha da güçlü. Şimdi düşen itemleri de arkadaşlar şu şekilde çanta diyoruz. Buradan mesela e, kuşan dediğimiz zaman otomatikman kuşandı arkadaşlar. Şimdi şunları hemen hızlı bir şekilde giyeyim. Bu da tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şimdi şunu bir yükseltelim.
Arkadaşlar dişlileri de bu şekilde işleniyor. Şimdi onu da işledik. Evet. Şimdi kuşanalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on tane olduğu zaman bir de şuradan ekstra ödüller veriyor. Şu anda çıkarttık, aldık. Anahtarım mı? Aynen, bir tane anahtarım kalmış. Ben de diyorum niye? Arkadaşlar burada en güçlü canavarlar tabii ki kırmızı ve pembeler. Yani şu şekilde. En güçlüleri pembeler. <clears throat> Arkadaşlar bir canavarı etkinleştirmek için elinizde on tane falan olması lazım. Şuradan hemen. Dediğim gibi arkadaşlar bu canavar konusu bu şekilde. Eğer kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa hani elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışırız. Şimdilik size söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Geriye kalan canavarlarınız da şu şekilde envanterinizde bulunuyor. Bunları dediğim gibi arkadaşlar on tane daha olduğu zaman yükseltebiliyorsunuz. Diğer türlü de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz.